Görevli olduğunuz binanın ve salonlarının sınav öncesi ve sonrası temizlenmesi, sınav evrakı kutularının taşınmasıyla bina cihaz görevlisinin salonlara kamera kutularını taşıması gibi konularda ilgililere yardım etmekten sorumlusunuz. Bina sınav sorumlusu, bina sınav sorumlusu yardımcısı ve bina yöneticisi tarafından size verilecek görevleri yerine getirmelisiniz. Sınav günü, görevlendirme belgesi, sınav görevli kartı ve üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunan geçerli bir kimlik belgesini yanınızda bulundurmalısınız. Görevlendirme ve geçerli kimlik belgesi yanında olmayan hiç kimse binaya alınmayacaktır. Sınavdan bir gün önce görevli olduğunuz binada sınav salonlarının temizlenmesi ve salonlardaki sıraların numaralandırılarak uygun düzene getirilmesinde görev almalısınız. Sınav günü binaya geldiğinizi bina sınav sorumlusuna bildiriniz ve geldiğiniz saati yazarak görevli listesini imzalayınız. Sınav başlama saatinden önce bina sınav sorumlusu, bina sınav sorumlusu yardımcısı, bina yöneticisi ve güvenlik görevlileriyle birlikte sınav evrakının teslim alınması sürecinde bulunmalı ve sınav evrakını bina sınav sorumlusu odasına taşımalısınız. Bina cihaz görevlisinin salonlara kameraları yerleştirmesi ve diğer konularda ilgili görevlilere yardımcı olmalısınız. Sınav süresince herhangi bir göreviniz olmadığı durumlarda bina giriş kapısında bulunmalısınız. Görevleriniz konusunda yalnızca bina sınav sorumlusuna karşı sorumlusunuz. Sınav evrakının paketlenmesi, taşınması gibi işlerde bina sınav sorumlusuna yardımcı olmalısınız. Bina cihaz görevlisine kameraların toplanması ve kamera kutularının taşınmasında yardımcı olmalısınız. Sınav tamamlandıktan sonra bina sınav sorumlusu gözetiminde sınav evrakının şehir içi sınav evrakı nakil aracına taşınmasından sorumlusunuz. Sınavdan sonra salonların temizlenmesi işlemini tamamlamanızın ardından göreviniz sona erer.